Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar acı bir şey ya tekrar acı bir şey deneyeceğim sizlerle birlikte. Bugün bir iki şey birleştireceğim. Tekrar burada sriracha sosum var. Şöyle göstereyim. Bugün tam gösterememiştim. Sriracha. Üstüne üstlük gittim jalapeno aldım. Şöyle buradan da gözüküyor nasıl denk gelmişse. Bu ikisini birleştirip deneyeceğim. Hızlıcasında şunu açıyorum. Sosumuzu açayım. Açıldı. Bir de bunu açayım. Allah çıktı. Çok yağlı ya. Of. Şunu şöyle yapayım, her yerim yağ olacak. Yanımda da hiçbir şey yok. Heh, tam sos açık. Allah. Kapı getir. Dökülüyor da az kalsın. İçine mi? Böyle dökeceğim. Hadi. Yandım ben. Şöyle görüyorsunuz. Ya bu zaten acı da. Hadi bakalım hadi. Deniyorum. üç, iki, bir. Hadi bismillah. Bu ikisi pek yakışmamış ama acısı şu an iyi. Peynirle acı sosu yakışmış biraz. Ama gerisi biberle pek yakıştıramadım ben. Ben yutursam her yerim yağ oldu ya. Acısı bayağı iyi. Sriracha'nın da acısıydı. Biber ekstra peyniri güzel bir acı oldu, sevdim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.